Hayatta bazen hepimiz imkansız şeyler denemişizdir. Mesela karpuzun patlamadan kaç paket lastiğine dayanacağı gibi. Bunun gibi meydan okumalarda sabır anahtar kelimedir. Bu sağlam meyve 100 kat meydan okumasına dayanabilecek mi? Neredeyse 100 paket lastiği oldu. Vay! Şunu gördün mü? Evet, 100 lastik bu sulu meyveyi paramparça etmeye yetti. Kaşlarımı ortaya çıkarmanın vakti geldi. Güzel. Aa, hazırlansam iyi olur. Şunu bir dakikalığına alabilir miyim? Bir lütfen deseydin. Sakin ol. Sadece bir saniye sürecek. Öyle mi? İstediğin kadar sende kalsın. Bununla 100 katman mı? Belki o kadar da kötü olmaz. Pekala. Hadi bakalım. Oh, işler karışmaya başlıyor. Uyuyarak yapabilir miyim acaba? Kabuk bağlamaya başladı. Umarım yeterince makyaj çıkarıcım vardır. Hadi ama neredeyse bitti bence. Sanki yüzümde çimento var gibi görünüyor. Korku filmi gibi. Deli gibi görünüyorum. Yanıyor. Oh, şunu yıkamalıyım. Oh! Başka zaman mı buluşsak? Gitmem gerek. Aa! Bu şeyler canlı mı? Yeter artık, gidip saklanacağım. Oh, hey Amy, Cadılar Bayramı süslemelerini bu hafta sonu yapacağım. Tamamdır. Tanrım, hayır ya. Ortaokuldaki bu iğrenç fotoğrafımı atmasını istemiştim.
Evet Amy, intikam soğuk yenen bir yemektir. Hey Amy. Evet. 100 kat makyaja ne dersin? Hayır ya, lütfen. İyi, tamam. Özür dilerim cildim. Ay, sürdüğüm onca kat yapış yapış oldu bile. Göz kapaklarım cidden 40 kilo oldu. Umarım dudaklarım kuruyup düşmez. Ah, oldu sayılır. Belki de fena olmamıştır. Aman tanrım, en kötü kabusumdan bile daha kötüyüm. Sanırım Cadılar Bayramı Partisi'ne böyle katılsam iyi olur. Wow, Amy, özel efekt makyajın şahane olmuş. Gel de yakından bakalım. Beğendiniz mi? Kendim yaptım. Güzel olmuş değil mi? Elim çok alıştı cidden. Tamam, banyoya gideyim de maskemi süreyim. Ah, bitmiş mi? Tüh, hiç mi kalmamış ya? Hey Amy, tam da maskemi çıkaracaktım. Bana niye öyle bakıyorsun sen? Neyse, benim şeylerime dokunmaması gerektiğini öğretecek şahane bir fikrim var. Asayiş Berkemal mi? Justin'i bronzlaştırıcı losyonum aslında nemlendiriciymiş gibi kandıracağım. Etiketleri değiştirdim mi tamamdır. Ve şimdi sihrin gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Ama önce arkamdaki izleri temizlemem gerekiyor. Tamam şimdi sanırım losyon sürebilirim. Evet, tam da olması gerektiği gibi. Justin dostum, senin yerinde olsaydım o kadar fazla sürmezdim. Çünkü sana 100 kat sürmen için meydan okuyorum. Justin nemlendirici yerine bronzlaştırıcı sürdüğünü bilseydi işler çok daha farklı olurdu. Oh, bu süreçten sonra tanınamayacak hale gelecek. Of ya, bu losyon sürme amma yorucu olmaya başladı. Ay, dikkat et de gözüne gelmesin. Bu şeyden bu kadar çok sürmek güvenli mi ki? Birazdan öğreneceğiz. Tamam, az kaldı. 20 kat falan kaldı. Hadi bakalım. Ve bitti. Senin yerinde olsaydım ellerimi yıkardım.
Ah, ne güzel uyumuşum ya. Belki de yüz maskemle ilgili bir sıkıntı vardır. Bronzlaştırıcı losyon mu? Eyvah, bugün işten izin almam gerekecek galiba. Hiç dirseğinizin tadını merak ettiniz mi? Vay canına, bu kız da amma esnek. Nasıl yaptı bunu? Hey, bir yerinizi sakatlamayın ha. Diliniz ancak o kadar uzayabiliyor. İstediğiniz kadar zorlayın, daha fazla uzamaz. Hey, çok yaklaştım Vicky, az kaldı. Dur biraz iteyim. Ah, dirseğimi yaladım işte. Kolumu birkaç dakika dinlendirsem iyi olacak. Pekala, diliniz uzun ama burnunuza değdirebilir misiniz? Evet, ilk hangimiz başlayacak? Bunun cevabı taş makas kağıt oyununda. Kusura bakma Vicky. Kevin bu roundu kazandı. Hadi dilim, bunu başarabilirsin. Burnum şuracıkta. Bana mı öyle geliyor yoksa dilim aniden kısacık mı görünmeye başladı? Sen neden denemiyorsun Kevin? Vay canına, bayağı yaklaştın. Ama yeterince yakın değil. Hadi Kevin, çok yaklaştın. Ve değdi baylar bayanlar. Vay canına, anlaşılan o %1'den biri sensin Kevin. Kollarınızı şöyle öne uzatın, çaprazlayın ve şöyle döndürün. Sonra kafanızı arasından geçirin. Bunu yapabilir misiniz? Düğüm olmuş gibi resmen. Deneyelim mi hadi? Önce sen. Pekala, bakalım hele. Evet, şöyle döndürdü, sonra çevirdi. Hayır, bunda başarılı olamadın Kev. Kevin, bunu tekrar denerken sen neden yapıp yapamayacağına bir bakmıyorsun Vicky. Pekala kollarım, bakalım becerebilecek misiniz? Vay canına, başardı. Kevin, bak yaptım, inanabiliyor musun? Kevin. Bence bıraksan iyi edersin, omzunu çıkaracaksın. Anlaşılan Vicky bu numarayı yapabilen şanslı %1'den biri. Bravo. Peki dilini şöyle katlayabilen seçilmiş kişilerden misin? Vay, neredeyse başardım Vicky. Hey, dikkatli ol, senin dilin ne durumda Kevin? Ay, seninki Vicky'ninkinden bile kötü görünüyor. Hey millet, kahve isteyen var mı? Boş verin, meşgulsünüz anlaşılan. Bunu evde yapmaya kalkarsan ev arkadaşlarını birkaç dakika boyunca deli gibi görüneceğin konusunda uyarmayı unutma.